Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok kolay bir çiçek yapacağız. Bunun için iki renk ipe bir de 3 numara tığa ihtiyacımız var. Şöyle bir tane de iğnem var arkadaşlar. İki renk kullanacağım ben. Siz dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle parmağıma bolca 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 5, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 tane ip sarıyorum arkadaşlar. Şöyle tığımı parmağımdan geçiriyorum. Sardığım bu 30 ipin etrafını şöyle sık iğne ile dolanacağım. Şu şekilde. Bakın tam ortadan geçiriyorum tığımı. Şöyle sık iğneler yapıyorum. Sayısını veremiyorum çünkü herkesin ip kalınlığı vesairesi farklı olabilir. Bütün etrafı dolana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bütün etrafını bu şekilde dolduruyoruz. Evet, bu şekilde sona kadar geliyorum. Bütün etrafını dolaştım. Sonuncuyu da hemen şuraya batıp kapatacağım. Şu şekilde arka kısmını çeviriyorum. İpimi de arkaya alıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle hazırladım bunu. Bu yüzünü kullanacağım. Şöyle diğer ipimi aldım. Hemen düğüm yaptım. İğnemi geçirdim. Herhangi bir yerinden şöyle geçiriyorum iğnemi. Hemen devamındaki sıradan da geçirdim şu şekilde. Devamındakinden geçiriyorum. Şöyle boyutunu ayarlayabiliriz. Ben her bir ilmekten geçirdim arkadaşlar. Daha gür dursun, kasım patı gibi diye.
Sizler daha iri, daha küçük de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu şekilde bütün etrafını önce bir dolanıp geleceğim. Dediğim gibi ayarlama kısmını siz kendiniz de kendi zevkinize göre yapabilirsiniz. Bu şekilde önce bir bütün etrafını dolanıp gelelim. Bu şekilde bütün etrafını dolanıp geldim. Şimdi ikinci sırama geçiyorum arkadaşlar. İkinci sıramı da şu şekilde yapacağım. Şöyle bakın. Buradan iki tane alıyorum. Sonuncunun önünden çıkarıyorum iğnemi. İki tane alıp sonuncunun önünden iğnemi çıkartıyorum. Bu şekilde dilediğiniz büyüklükte bu sırayı da yapabilirsiniz. Size kalmış. İkinci sıramı da bu şekilde dolanıp geleyim arkadaşlar. Evet, ikinci sırayı da tamamladım. Ben üçüncü sırayı da yapacağım arkadaşlar. Dileyen dilediği miktarda bunu yapabilir. Kasım patı gibi olsun isterseniz daha da gür yapabilirsiniz. Şöyle önden önden alarak bunu tamamlayacağız. Şu şekilde. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ben 3 sıradan yapmak istedim. Bu sırayı da yine bu şekilde tamamlayıp gelelim. Ben 3 sıradan yaptım arkadaşlar. Şöyle hemen arkaya alıyorum bunu.
Siz dilediğiniz kadar bunu büyütüp küçültebilirsiniz. O tamamen size kalmış. Şöyle başka rengini de yapmıştım. Dileyen şöyle orta kısmına boncuk koyabilir arkadaşlar. Dikebilirsiniz, yapıştırabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Böyle güzel farklı bir çiçek elde ettim. Kasım patı mı dersiniz artık, ne dersiniz bilemeyeceğim. Hoş, farklı. Süslemelerinizde kullanabileceğiniz, nakışlarınıza dikebileceğiniz güzel, kolay çiçek yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.